Başın sağ olsun oğlum.
Allah sabır versin aslanım.
Sağ ol Akif amca. Sağ olun. Yarın olur herhalde cenazesi değil mi?
Öyle olur tabii. Sen bunları düşünme Tolga. Ben her şeyle ilgileneceğim, merak etme.
Sağ ol. Bu arada Doruk söyledi. Bahar galiba dün gece sizde kalmış. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Zahmet oldu size de.
Estağfurullah oğlum, ne zahmeti. Biz bayıldık Bıcır'a. Öyle değil mi?
Çok.
Çok güzel değil mi? Demo nerede şimdi?
Biz bu durumda ne yapacağımızı pek bilemedik. Seni beklerken dedik ki yengesine bırakalım. Yani ne de olsa akrabası dedik ama...
Ama işte çok da fazla da içimize de sinmedi, ne yalan söyleyeyim.
Siz niye öyle bir şey dediniz ki şimdi? Bir şey mi yaptı o kadın Bahar'a?
Ya oğlum, ya bir şey olmadı da ben açık konuşacağım artık yani. Bizim hiç gözümüz tutmadı o kadını. Bir garip böyle bir yüzünden böyle bir şey akıyor zaten, bir melanet yani. Böyle bir üstenci tavırlar, bir şeyler. Zaten dakika bir gol bir, yok ben çocuk bakamam. Efendime söyleyeyim hayat çok pahalı. Yok ben yetimhaneye bırakırım.
Yetimhanesi Akif amca. Ben buradayım. Bahar kimsesiz değil ki. Ben varım burada. Ben bakabilirim Bahar'a.
Oğlum tamam. Tamam sakin ol sen, ani hareketler yapma.
Tamam oğlum tamam, tabii ki bakarsın sen de. Ama sen de öğrencisin. Sabah okula gidiyorsun, okuldan sonra iş var. Bu da kız çocuğu sonuçta. Seninle kalması da kolay değil ki.
Zor ya da kolay. Nebahat teyze. Bir şekilde bakarım. Yani bakmaya çalışırım. Olmuyorsa da bir çözüm, bir şey düşünürüm yani.
Vallahi aslına bakarsan, yani aslına bakarsanız biz ne boşta bir çözüm düşündük.
Ne düşündünüz?
Biz dedik ki Bahar bizimle beraber yaşasa, biz onu evlat edinsek, hem senin de gözün hep üstünde olur, ayrılmamış olursun. Hem de bizim evimize neşe getirmiş olur. Öyle değil mi?
Gerçekten mi?
Siz ciddi misiniz?
Yani biz gayet ciddiyiz oğlum. Tabii sen de müsaade edersen.
Bak biz Bahar'ı çok sevdik. Kızım Melisa biliyorsun durumu hala çok ağır. Çok uzakta. Biz Bahar'ı kendi kızımız gibi severiz. Ona çok iyi bakarız. Bir dediğini iki etmeyiz değil mi Akif?
Tabii. Ne diyorsun oğlum?
Ben teşekkür edebilirim sadece. Çok iyisiniz, sağ olun.
Ya şunu işte ama ya yapma şunu yapmayın ya. Vallahi billahi sizin de gözyaşı şuranızda ha. Ağlamayın. Niye ağlıyorsunuz ayrıca ya? Hıp dedim mi düşüyor. Bu nedir ya? Adam vurulmuş ağlamıyor. Buna ağlıyor, ağlamasın. Ağl ben de. Oğlum benim de yaşım başım var artık öyle her şeyde de ağlıyorlar. Ağlamasın da niye ağlıyorlar?
Tamam, tamam Akif hadi. Gülüyoruz bak tamam.
Vay be. Demek yeni bir kardeşim olacak ha? İyiymiş.
Tövbe estağfurullah.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.